Merhaba tekrar arkadaşlar. Bir süredir video yapmıyorduk. Çünkü çok fazla yenilik olmuyordu. Ama şimdi yepyeni bir güncelleme ile karşınızdayız. Biliyorsunuz iOS'a artık market geri döndü. Apple işletim sisteminde ve bir de sürprizle döndü. Artık Apple Pay kullanarak StepN Market'ten ayakkabı alabilecek kullanıcılar. Bu ne demek? Bu daha önce hiç kripto piyasasına ya da blockchain ile ilgili herhangi bir şeye giriş yapmamış, hiç ilgilenmemiş ya da korktuğu için girmemiş kişilerin kolayca StepN NFT'si alıp yürüyerek kripto para kazanabilmesini sağlayacak bir gelişme. Şunu söylemek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama devrim gibi bir şey. Çünkü dediğim gibi çok büyük kitlelere açılabilecek, çok hızlı bir şekilde yayılabilecek bir gelişme. Yani insanlar artık telefonundan kredi kartıyla ya da işte Apple Pay'e bağladıkları banka kartlarıyla hemen oradan ayakkabısını alıp yürümeye başlayabilecek. Böyle bir gelişme var. Peki nasıl olacak? Şimdi size onu biraz göstereyim ekran üzerinden. Videoyu lütfen şimdi herkes beğenebilir mi arkadaşlar? Önce yayına başlamadan videoyu bir beğenelim. Hatta yorum yazıp sorularınız olursa yorumlara yazarsanız da çok sevinirim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar market eski yerine geldi. Burada Spark görüyorsunuz arkadaşlar. Karşımıza çıkıyor. Spark diye bir şey karşımıza çıkıyor. Bakın satış fiyatları 10 Spark 20 TL. Yani 10 Spark aslında 11 dolar. 30 Spark 3 dolar. 100 Spark 10 dolar. Yani 0.1 dolar eşittir 1 Spark. Peki bunu nasıl kullanabiliyoruz? Yani bakın buradan Buy Spark diyoruz. Ve hemen şöyle için çift çift tıklayarak satın alabiliyoruz. Evet. Peki 400 Spark ne kadar yapıyor? Ona bir bakalım. 133 GMT yapıyor. Markete girersek, mevcut markete aslında 106. Dolayısıyla aslında görüyoruz ki market Apple Pay ile satın aldığımız iOS'taki market %30 civarında daha pahalı. Burada mevcut kullanıcılar muhtemelen eski marketi kullanmaya devam ederler. Ama bu market ilk kez ayakkabı almak isteyen ve kripto piyasasına uzak olan herkes için aslında çok iyi imkanlar sunuyor. Çok kolaylaştırıyor işi. Tabii ayakkabıyı aldıktan sonra yine kripto para kazanıyor insanlar. İşte GMT ve GST kazanmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla ilk kez oyuna girenler için harika bir güncelleme. Mevcut kullanıcıları çok etkileyeceğini sanmıyorum. Hatta mevcut kullanıcıların çok bunu kullanacağını da sanmıyorum. Ama Web3 dünyası için, Move to Earn'ler için devrim niteliğinde bir iş başardı yine StepN yönetimi. Şimdi de soru cevaplara geçelim. Birinci soru, bu sadece Apple'da mı kullanılacak? Evet, sadece iOS'ta Apple Pay ile kullanabileceğimiz bir uygulama. Dolayısıyla evet, uygulama içindeki market Apple kullanıcılar için geri döndü diyebiliriz. Peki bu ne kadar güvenli? Son derece güvenli. Yani Apple'ın altyapısını kullanıyor. Apple Pay kullanılıyor.
Apple'da zaten biliyorsunuz dünyadaki en güvenli uygulama telefonlardan bir tanesi. Yine de bir kripto para cüzdanına ihtiyacım var mı? Kripto paraya ihtiyacım var mı ayakkabı almak için? Hayır. Artık Apple kullanıyorsanız marketten direkt ayakkabı alabilirsiniz. Bu Spark'lar tanesini 1 centten alabileceğimiz Apple tokenları diyebiliriz. Yani Apple jetonları. Tanesi 1 centten, 10 tanesi 1 dolardan alabiliyoruz. En az 10 Spark alabiliyoruz arkadaşlar. Peki hala GMT ile işlem yapabilecek miyim? Evet, kesinlikle yapabileceksiniz. Ama m.stepn.com üzerinden. Peki neden Spark'ta yaptığınız alışveriş daha pahalı? Çünkü Apple politikalarına göre Apple oradan bir komisyon alıyor büyük ihtimalle. O yüzden. Ve son bir soru. Twitter'dan bir arkadaş sordu. Spark kredisi aldık diyelim. Onu geri dolara çevirebilecek miyiz? Ne yazık ki hayır. Spark aldığınız zaman onu orada harcamak zorundasınız. Evet. Yeni güncelleme ile iOS uygulamasındaki uygulama içindeki market artık böyle. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.